Olimpiu Morutan transfer radarında. Sarı Kırmızılar yaz transfer sezonunda Romanya'dan scoutlar aracılığıyla Olimpiu Morutan'ı transfer etmişti. Teknik direktör Fatih Terim'in Romanya çıkarmasının Cicaldau ile beraber ikincisi olan Morutan, attığı gollerle ve oyuna yaptığı katkıyla Avrupa'da dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Öyle ki Morutan'ın şimdiden transfer radarına takıldığı ve iki ülkeden kendisini izleyenlerin olduğu kaydedildi. İşte detaylar. Galatasaray'ın yaz transfer döneminde uzun uğraşlar sonucu kadrosuna kattığı Morutan, saha içi performansıyla dikkatleri üzerine çekmeye devam ediyor. Yıldız isim performansıyla Avrupa'nın birçok önemli kulübünün dikkatini çekmiş durumda. Özellikle İngiliz ve İtalyan takımlarının oyuncuyu takip ettiği gelen haberler arasında. Ayrıca Morutan Galatasaray formasıyla gösterdiği performans sonrasında Romanya milli takımına da seçildi. Milli Yıldız Galatasaray için transfer ateşini yaktı. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, milli futbolcu Kaan Ayhan'ı listenin ilk sırasına almıştı. Sarı Kırmızılılar Yıldız Stoper'le görüşmelere başlarken Kaan Ayhan'dan Galatasaraylıları heyecanlandıran bir açıklama geldi. İşte Kaan Ayhan'ın Galatasaray cevabı. Kaan'ı bir yıllığına kiralamak isteyen Galatasaray'ın milli futbolcu ve temsilcisiyle yaptığı ilk görüşmenin olumlu geçtiği ortaya çıktı. Hürriyet'te yer alan habere göre Kaan'ın sarı kırmızılı takıma sıcak baktığı ve kulübümle anlaşma sağlarsanız benim için yeterli diyerek Galatasaray'a gelmeye hazır olduğunu söylediği belirtildi. Mart ayında geçirdiği Covid-19 rahatsızlığı sonrasında takımında fazla forma şansı bulamayan Kaan Ayhan için şimdi Galatasaray Sassuolo ile masaya oturacak. Son 3 ayda yeşil siyahlı teknik ekibin sadece 31 dakika süre verdiği Kaan'ı kiralık olarak kadrosuna katmak adına Galatasaray Sassuolo'ya geçmişteki olumlu örnekleri de gösterecek. Geçen sezon kiralık oynayan Halil Dervişoğlu ve Gedson Fernandes'in yükselen form grafikleri İtalyan ekibini ikna etmek için masaya sunulacak. Sassuolo da kiralama formülünde sorun çıkarmazsa Galatasaray transferi gerçekleştirecek. Sassuolo formasıyla bu sezon 19 maçta 785 dakika süre alan Yıldız Stoper, A milli takımda ise toplam 35 maçta 4 gol attı. Galatasaray'a 20 milyon euroluk dev yıldız. Merkez orta sahayı değiştirecek ve geçiş oyununu üstlenecek bir oyuncu almak isteyen Galatasaray'da transferde son dakika gelişmeleri yaşanıyor.
Orta sahaya bir maestro arayan Cimbom aradığı ismi ise İngiltere'de buldu. Galatasaray Chelsea ile sözleşmesi 2024 yılında sona erecek ve bu sezonu Fulham'da kiralık olarak geçiren Ruben Loftus-Cheek'i kadrosuna katmak istiyor. Chelsea Teknik Direktörü Thomas Tuchel'in kadroda düşündüğü isimler arasında yer almayan yıldız futbolcuyu Sarı Kırmızılılar kiralık olarak kadroya katmanın hesaplarını yapıyor. Kariyerinin başından beri Premier Lig'de forma giyen İngiliz oyuncu Fulham'da 30 maça çıktı ve bir gol kaydetti. 1.91'lik yıldızın güncel piyasa değeri ise 20 milyon euro olarak gösteriliyor. Galatasaray'dan Enis Destan atağı. Spor Toto Süper Lig'in şampiyonluk ipini göğüslemek isteyen Galatasaray bir yandan da geleceğin takımını kurmak istiyor. Fatih Terim'in isteği doğrultusunda girişimlerini sıklaştıran Cimbom'da gündeme son gelen isim Altınordu forması giyen Enis Destan oldu. Galatasaray genç futbolcu için İzmir temsilcisiyle temasa geçerek oyuncunun şartlarını sordu. Cimbom'da gençleşme harekatı devam ediyor. Sarı Kırmızılı takım, teknik direktör Fatih Terim'in isteği üzerine 25 yaşından küçük yerli oyuncuları kadrosuna katarak yaş ortalamasını düşürmek istiyor. Yeni Asır'ın haberine göre Cimbom'un şimdiki hedefi ise İzmir temsilcisi Altınordu'nun 19 yaşındaki forveti Enis Destan. Galatasaray genç yeteneğin kulübüyle temasa geçerek oyuncunun şartlarını sordu. Avrupa takımları Kerem Aktürkoğlu için sıraya girdi. Galatasaray'ın genç oyuncusu Kerem Aktürkoğlu gösterdiği performansla Avrupa'nın devlerini peşine taktı. Geçtiğimiz sezon başlayan form grafiğini sürdüren 23 yaşındaki kanat oyuncusu için Lyon devreye girmişti. Kerem için 8 milyon euroyu gözden çıkaran Lyon'un ardından bir Fransız ekibi daha devreye girdi. Kerem'i radarına alan bir diğer takım ise Nantes oldu. İşte detaylar. Galatasaray'da devre arası transfer dönemi için hazırlıklar devam ederken bazı isimlere de teklifler gelmeye devam ediyor. Sarı Kırmızılı ekibin parlayan yıldızı Kerem Aktürkoğlu devlerin gözdesi konumunda. Fransızlar 23 yaşındaki kanat oyuncusu için Galatasaray'ın kapısını çaldı. Lyon'un ardından bir talip daha çıktı. Sarı Kırmızılı takımda geçen sezonun en dikkat çeken performansına Kerem Aktürkoğlu imza atmıştı. Fatih Terim'in verdiği şansı iyi değerlendiren Aktürkoğlu ilk 11'in değişilmezlerinden olmayı başardı. Form grafiğini sürdüren genç oyuncu bu sezonda istikrarını sürdürüyor. Kerem devlerin transfer listesine girmeyi başardı. İki Fransız takımı Kerem için karşı karşıya geldi. Sarı Kırmızılı kulübün sözleşme uzatmak istediği Kerem'e imza atma bizi bekle haberi gönderen Lyon, 23 yaşındaki kanat oyuncusunu 8 milyon euroya alabilmenin hesaplarını yapıyordu. Ancak bir başka Fransız kulübü Nantes da Kerem için devreye girdi. İki kulüp scoutlarını Kerem'in maçlarını takip etmeleri adına özel olarak görevlendirdi. Başarılı oyuncu için devre arasında Lyon ve Nantes'ın Galatasaray'a resmi teklif yapmaları bekleniyor.
Galatasaray'dan Cuadrado bombası. Cimbom yeni sezonun transfer çalışmalarını sürdürüyor. Aslan'da son olarak gündeme gelen isim Juventus'un Kolombiyalı yıldızı Juan Cuadrado oldu. Fichajes'in haberine göre Juventus, Haziran 2022'de sözleşmesi sona erecek 32 yaşındaki Juan Cuadrado'ya yeni bir anlaşma önermeyi planlamıyor. Oyuncunun takımdan ayrılabileceği ifade ediliyor. Amerika, Asya ve kendi ülkesine dönüş öncesi Cuadrado'nun Avrupa'da bir kulüple daha kariyerine devam etmek istediği belirtilirken, Bianconero'ya dayandırılan habere göre Galatasaray, Kolombiyalı yıldızı kadrosuna katmak istiyor. 2015'te ilk kiralık olarak Juventus'a gelen Cuadrado, bu sezon İtalyan devinin formasıyla çıktığı 29 maçta 15 asistle önemli katkı sağlamayı başarmıştı. Galatasaray'da gündem Kouyaté transferi. Orta sahaya fizik kalitesi yüksek, savaşçı bir yıldız transferi yapmak isteyen Galatasaray'da Paulinho'dan sonra Kouyaté de gündeme geldi. Crystal Palace'tan ayrılması beklenen oyuncu için daha önce de talepte bulunan Fatih Terim bu kez işi bitirmekte ısrarcı. Deneyimli hoca orta sahaya bir süredir yeni Melo arayışı içerisindeydi. Sarı Kırmızılar rotayı bir anda adaya çevirdi. Crystal Palace'ın yıldız oyuncusu Sikou Kouyaté yeniden Galatasaray'ın gündemine girdi. Bundan önceki 3 transfer döneminde de Aslan'ın istediği ancak yüksek bonservis bedeli ve maaşı nedeniyle bitiremediği oyuncu bu kez İstanbul'a yakın. Crystal Palace'la sözleşmesinin son yılına girecek olan Senegalli futbolcu kariyerinde yeni bir sayfa açmak istiyor. Yıllardır Galatasaray taraftarlarından aldığı mesajlardan ötürü sarı kırmızılı takımı takip eden Kouyaté, menajerler aracılığıyla yapılan öneriye bu kez sıcak bakıyor. Senegal milli takımının da kaptanı olan başarılı oyuncu, ön libero'nun yanı sıra stoperde de tecrübeli. Bu nedenle Fatih Hoca'nın listesinde üst sıralara aldığı oyuncu için girişimlerin hızlandığı gelen haberler arasında.